Hanımlar, beyler, dostlar ve arkadaşlar, Enbursa ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ahmet Ersen, Fikri Takip programını izleyeceksiniz. Bugün ağırlıklı olarak genç yurttaşlara Türkiye'nin içinden geçtiği dönemin onların psikolojisini nasıl etkilediğini sorduk. Soracağız, onlarla konuşacağız. Lütfen bize katılın. Ülke gündemi psikolojinizi nasıl etkiliyor?
Çok kötü.
Neden?
Ya evdeyiz, dışarı çıkamıyoruz. Zaten okul, gelecek kaygısı. Her şey çok kötü.
Nerede okuyorsunuz?
Ali Karasu'da.
Lise mi?
Evet.
Kaçıncı sınıf?
10.
10. Yani kaç sınıf daha var?
Çok var abi, saymıyorum artık.
Peki. Eğitiminizi aksattı.
Evet, çok aksattı.
Üniversite sınavında zorlanacaksınız.
Girmeyi düşünmüyorum.
Peki yakın gelecekte düzelir mi?
Sanmıyorum.
Niye?
Abi düzelecek gibi durmuyor ya. Daha uzayacak diyorlar.
Ümidiniz yok yani.
Yok, hayır.
Ülkenin içinde bulunduğu durum, koşullar psikolojinizi nasıl etkiliyor bir genç yurttaş olarak?
Kötü etkiliyor.
Neden?
Neden kötü etkiliyor? Dediği gibi dışarı çıkamıyoruz. Sürekli evde şey yapıyoruz. Uzun zaman sonra ilk defa dışarı çıktık. Onda da maskemi kaybettim. Eğitim durumumuz evet etkilendik.
Etkilendiniz mi bu durumdan?
Mesela ben şu an 10. sınıfım, 9. sınıf ortalamam gayet iyiyken şu an ortalamam bayağı düştü ve hani sadece yarım dönem okula gittim yüz yüze. Şimdi uzaktan eğitim alıyoruz. Ondan da pek bir şey anladığım söylenemez.
Gelecekten ümitli misin?
Değilim.
Niye?
Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak çünkü.
Hadi ya.
Abi ülke gündemi şu an koronadan dolayı yani gençlerin biraz psikolojik anlamda sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. Hani okul olsun, şu anki ekonomik durum olsun bu konudan dolayı. Ama ekonomik durum hakkında da çok hükümeti suçlamıyorum. Çünkü hani beklenen bir şey değildi bu virüs. Yani fabrikalar kapandı, üretim durdu, bir şeyler durdu. Onun için hükümette pek suçlamıyorum. Ama inşallah yani bu aşılar geldi. İnşallah düzelir. Yani diyebileceğim pek fazla bir şey yok aslında.
Bıyıkları yeni mi aldınız?
<laughs> Evet abi.
Güle güle kullanın, çok güzeller.
Teşekkür ederim.
Ama iyi etkilediğini düşünmüyorum.
Evet.
Yani şöyle gerek ekonomik olarak her şekilde dardayız yani. Okul olsun falan.
Okula gidebiliyor musunuz?
Okula şu an gidiyoruz evet ama hiç şey <laughs> değil yani verimli değil açıkçası. Biz kaç aydır online eğitim gördük.
Bir şey öğrenebildin mi online eğitimde?
Bir şey öğrenemedim açıkçası. Yok.
Bu üniversite sınavında seni zorlar.
Kesinlikle. Yani devletin bunu gözetmesi lazım. Biz hepimiz mağduruz sonuçta.
Hiç iyi etkilemiyor.
Ne gibi?
Yani okul kapalı. Bu bizi çok etkiledi.
Evet.
Sosyal olarak.
Evet.
Onun harici aile içi olarak. Tabii notlar düşük oluyor. Derslere giremiyoruz. O çok etkiliyor. Gelecek kaygısı her zaman var. Ülke ekonomisi zaten kötü. Öyle yani.
Umudun var mı? Düzelir mi kısa zamanda?
İnşallah. İnşallah düzeleceğiz inşallah.
İnşallah. İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Şu olaylar bitsin.
Abi şimdi şöyle bir dönem tam kapamada ben de eve kapanmıştım. Yani bayağı psikolojim etkilenmişti ama şu an çalıştığım için hani kuryeyim, yasakta da dışarıdayım. Hani çok fazla etkilemiyor, okumuyorum da.
O yüzden beni çok fazla etkilemiyor ama yine kapanınca dışarıda insan görmüyoruz. Tabii etkiliyor abi o zaman yani.
Kuryesiniz.
Evet.
Bahşişler nasıl?
Yani bağışlarda düşük.
Düşük değil mi?
Çok düşük.
Ama sizi de hayatta tutacak olan şey bahşişler aslında.
Yani tabii. Yani bir yağmurda falan gittiğimizde bir 10 lira üstü kalsın bile denebilir yani. Bu olmuyor. Kuruşu kuruşuna bile bazen alınıyor. Bence hoş bir durum değil. Yani bu.
Allah yardımcın olsun kardeşim.
Teşekkür ederiz.
Yani kötü etkiliyor. Moralimiz bozuluyor. Yabancıları görüyoruz, şey yapıyoruz, onlara özeniyoruz, ediyoruz. Hani yani burada olmuyor da niye öteki ülkelerde oluyor diye soruyoruz kendimize.
Eğitim durumunuz nedir?
Öğrenciyim.
Lise?
Lise.
Kaç?
Lise son.
Gelecekten ümitli misin?
Ümitsizim.
Kendi geleceğinden ümitli misin?
Ya onu da pek bilemiyorum yani. Şimdi şey yapamam.
Belirsizlik var.
Daha yolun başındayız. Daha neyin ne olacağını bilmiyorum o yüzden.
Yani dışarıdaki insanları ve onların konforunu görünce tabii ki kötü etkiliyor.
Dışarıdaki insanlara mı özeniyorsunuz?
Evet, çünkü gerçekten çok kötü bir durumdayız.
Siz öğrencisiniz.
Hı hı.
Lise?
Son sınıf
Son sınıf. Üniversite sınavına gireceksiniz.
maalesef.
Ümitli misiniz?
Hayır.
Neden?
Yani çünkü ezbere dayalı bir eğitim sistemi var.
Okula da gidemediniz.
Demedik.
Ne istiyorsunuz üniversitede bölüm olarak?
Psikoloji istiyorum. İngilizce psikoloji.
Hadi inşallah.
İnşallah.
Allah gönlünüze göre versin.
Abi öncelikle ruh hali diye bir şey kalmadı. Bunu söylemek istiyorum.
Oo.
Yani psikoloji diye bir şey yok. Eskiden var gibiydi ama şu an hiçbir şey kalmadı yani. Ne bir destek var ne bir şey var. Zaten esnafın durumu belli.
Siz öğrencisiniz.
Biz öğrenciyiz.
Lise son.
Lise 300 biz.
Onu geç. 3. Bir 4 de mi var sonra?
Evet, 304 de var.
Ha, bizim zamanımızda 3 vardı. Demek ki üremiş kendi içerisinde.
Yani okusak da bir ümidimiz yok. İstersen tam puan tuttur. Yine bir şey zannetmiyorum yani.
Olmayacak diyorsunuz.
Evet.
Yani sizin gibi genç yurttaşların bu kadar kırgın olması üzücü ya.
Abi bana şu an desinler ki Türkiye'den çık, savaş olmayan bir ülkeye, her ülkeye ben tamamım. Yeter ki savaş olmasın, ben buradan giderim yani.
Ya zaten ülkede kimsenin psikolojisi değil öncelikle. Hani ben arkadaşım falan hani biz yurt dışında herhangi bir şey kazanıp gitmeye çalışacağız ilk önce yani.